Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı biber turşusu yapacağız. Çıtır çıtır harika bir lezzet olacak. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup zile tıklayıp bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimiz için ince kıl biberlerden kullanıyorum. Baş kısımlarını kestim ve doğruyorum. Çok ince yapmıyorum. Bu şekilde iri iri kesiyorum. Çünkü çatala gelmesini istiyorum. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Ama bence bu boyutu iyi. Biberlerimi hazırladım. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Tenceremi ocağıma aldım. Bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su ilave ediyorum. Kaynamaya başladı. İçine biberlerimi ilave ediyorum. yedi diş halka halka doğradığım sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Biberlerimi rengi dönene kadar kavuracağım. Ama dikkat edin, çok pişirmeyin. Çünkü turşu yapıyoruz. Biberlerimizin diri olması gerekiyor. Çıtır çıtır olması gerekiyor. Bir beş dakika yetecektir. Bakın rengi döndü. Acı olmasını istediğim için içine bir tane küçük cin biber atıyorum. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı iri turşuluk tuz ilave ettim. Karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Bu turşuyu isterseniz acı biberle de yapabilirsiniz. Ocağımın altını kapattıktan sonra maydanozlarımı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Hiç soğutmadan kavanozlarıma dolduracağım. Kavanozuma dolduruyorum. Kavanozumu doldurdum. Kalan suyunu da üzerine döküyorum. Ağız kısmını da peçeteyle siliyorum. Ağız kısmında hiçbir şey kalmasın. Yeni kapak kullanıyorum. Her seferinde mutlaka yeni kapak kullanın. Kapağını sıkıca kapatıyorum. İyice sıkıştırıyorum ve ters çevirip bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Açtıktan sonra da buzdolabında saklayın lütfen.
Yağlı biber turşumuz hazır. Gerçekten harika bir lezzet oluyor. Çıtır çıtır gün sofralarınızda, yemeklerinizin yanında yiyebileceğiniz harika bir lezzet. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.